Evet, selamlar. Bugün çok kıymetli bir hastam var yanımda, Seval Hanım. Seval Hanım sekiz yıldır bir şeker hastasıydı ve son bir yıldır günde dört defa insülin uyguluyordu. Değil mi Seval Hanım?
Evet, evet.
Günde dört defa insülin yapıyordu ve şekeri çok yüksekti. üç yüz dört yüzlerde şekeri vardı. üç aylık şeker ortalaman on birlerdeydi değil mi Seval Hanım?
yedi yüze çıkmıştı şekerim.
yedi yüze çıkmıştı. Bir de şekerin düşüyordu senin bir de, değil mi?
Evet, evet, evet.
Tam aksine bizim hiç istemediğimiz şey şekerin yetmişin altına düşmesi. Bunu sık sık yaşıyor muydun?
Evet, otuza kadar düştü.
Yani çok sık şeker dengesizliği yaşayan biriydi kendisi ama üç ayın sonunda on bir olan üç aylık şeker ortalaması şu anda altı nokta altıya düştü. Artık hiç hipoglisemi yaşamıyor.
Geçirmiyor. Evet, evet, evet.
Artık insülini de bıraktık. Hiç insülin yapmıyoruz. Sadece bir tane şeker hapı var. O da yetiyor kendisine. Eminim zaman geçtikçe inşallah onu da bırakacağız.
İ- İnşallah, inşallah.
Düzenli takip, canım benim, güvenli, düzenli doktor takibiyle birlikte tıbbi beslenme programı uyguladık ve bu sonucu elde ettik.
Temennimiz o. Evet, aynen. Kilo aldım.
Evet, çok zayıftın değil mi başlangıçta?
Evet, şu otuz altı kiloya düşmüştüm. Şimdi kırk dört kiloyum.
Evet, inşallah daha iyi olacak.
Daha iyi olacak.